Ailemizin yeni üyesi olan tavşanıma bakacağız ama şu anda bu videoyu aile ortamında çektiğim için, yani oyun videosu çekmediğim için sesler gelebilir. Hışırtı, şuturtu, katırtı, kuturtu gelebilir de senin bu yuvanın hali ne Pamuk? Senin bu yuvanın hali ne Pamuk? Dağıtmışsın gene. Ya da dağılmış, düşmüş. Gel toplayalım şimdi. Ece sen de yardım ol. Yardımcı ol. Ya bu aslında o oyuncak yatak olmasına rağmen bu onun rafı arkadaşlar. İsterseniz vlog çekebilirim yani bunu sevdiyseniz, yani tavşanımı sevdiyseniz onunla ilgili videolar çekebiliriz. Şimdi oyuncaklarının rafına dizelim. Favori oyuncağı limonlu yatağında. O burada duruyordu. Buradaki kalem var. Bunu böyle sallıyorum, hoşuna gidiyor. Bu burada kalsın. Tamam. Terası da dağılmış birazcık. Ben onu terasa çıkardım. Dağılmış. Heh. Bu ne arıyor burada? Neyse kalsın şimdi burada. Şimdi tavşanım. Canım benim. Neyse bugünlük bu kadar. Beğenirseniz uzun video gelecek. Bay bay.